Arkadaşlar, balını yediklerim nasılsınız? Evet. Bugün sizlerle beraber bu oyunu oynuyoruz. Oyunun adını bilmiyorum bu arada. Benim adım böyle. Benim karakterim böyle. Konuşmayı unuttum bu arada. Böyle şeyler var falan filan. Ya. Girelim. Bismillah. Lan ne alakası? Kaç. Geç abi. Kuçuşam. Hop. Burada neden resmimde tung tung sahur var onu bilmiyorum. Allah. Onun Sprunki bile var lan burada. Geri gel. Sen arkadaşıma nasıl korkutursun? Geliyor mu? Lan. Uyu. Yuh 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 yuh. Yuh ama. Ben nişancıyım. Lan. Kaç. Kaç kaç kaç. <laughs> O nasıl geldi ya? Tövbe estağfurullah. Bu arada bir saattir konuşmuyorum. Arkadaşlar yarın veya öbür gün Brawl Stars videosu çekebilirim. Bu arada haberiniz olsun. Ne? Dur yap. Düzgün yapamadım. Düzgün yapamadım. Ne? Ha, şimdi oldu. Karakterimiz tamamdır. Başka şeylerimiz tamam. Popo sallayan. <clears throat> Dur ya. Ben bunu alacağım. He, ben bunu aldım valla. Ben popo sallayan şeyi Among Us'u istiyorum ben.
Hey everyone.
Lan. Lan.
Today I'm playing into Melon Sandbox, and it's gonna be so much fun. First, I pick a super cool map to explore. Then, I add my favorite characters.
Aa, çok inandık. Bu bende eskiden vardı.
Each one is so special. After that, the real fun begins.
Neyse durun.
I can dress them up in the silly
Ha. Girdim ben az önce. Tabii. Lan. Ya hayır. Oynamak istemiyorum ya. Lan.
Nasıl vuracağım ki? Yuh. Üf, ben nişancıyım ya. Çok güzel nişanlı vuruyorum. Valla çok güzel silah vuruyorum ha. Benden bir silahçı olur ha. Valla. Tövbe estağfurullah ya. Aha. Bismillah, daha yeni başladık. Bismillah, daha yeni başladık. Niye nefes nefese kaldım? Lan. Lan. Aa, burası. Burada, burada, burada. Kaç kaç kaç. Lan. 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 Nereden geldi lan o? Nereden geldi? Allah'ım yarabbim ya. Neyse. Roblox kapandı. Bir şey diyeceğim de. Şimdi konunun ne alakası var? Başkanım. Ben onu biliyorum. Samet Karataş oynamıştı sanki. Başkanım. Başkanım. Lan. Play Store'a geldik hemen. Evet. Ay. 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 Yani neden hemen nefes nefes kalıyorsun? Bu ne ya? Arkadaşlar, ben yüzümü göstermeyeceğim öyle. Eğer yüzümü görmek istiyorsanız kaç aboneye ulaşırım biliyor musunuz? Ya da siz like atın. Ya da yorum ya. Yorum atın. Çünkü daha yeni başladım. Hello, would you like to me us us tighter hello, I seek the Lord the fast it is fun time. Ben çok susadım. <laughs> Arkadaşlar, ben su alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, suyu içip geri geldim. Çok susadım ama acayip içimden geçti. Neyse. Çok susadım. Vallahi da çok susadım dermişim. Ay. Düzgün oturamadım. Bakın şöyle bir taktik biliyorum. Yuh. Ama beni buradan görmek için elinden gelen her şeyi yapmıştım. Düşünsenize. Bu oyunda tek ben varım. Kaçtı. Hiç kimseyi vurmadan gidiyorum.
Bismillah. Lan suya geldim. Hayır. Hayır, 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 hayır. Ben burada saklanacağım. Birisi gelirse. Yuh, adam uçtu. Ben niye suya düştüm ya? Aha. Aha geliyorlar. Aha. Hayda. Oğlum herkes beni öldürmek için bütün mimler suya atlamış. Yuh ya. Neyse. Şu ses niye geliyor? Neyse. Reklam. Neyse. Evet arkadaşlar, bu video burada sona erdi. Böyle bir video yapmak istedim. Yani. Neyse. Hadi. Görüşürüz. Bye bye.